Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Bugün güzel bir aşk okuması yapmak üzere karşınıza geldim. Aşka dair bakalım hangi mesajlar öne çıkacak? Kolektif enerjiye güzel bir okuma yapacağım. Hadi bakalım. Siz de niyetinizi içinizden geçirebilirsiniz. Özel olarak bir kişiye niyet edip dinlemek istiyorsanız o kişiyi lütfen düşünün. O enerjiyi buraya aktarmaya çalışın. Zamansız zamanı niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o an için size bir mesaj verecektir bu açılım. Umuyorum ki rehberliğim size şifa olur. Hadi bakalım. Tabii ki bu kolektif bir açılım. Siz kendi ilişkinize ya da kendi aşk hayatınıza özel yorum almak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ikiye bölmek geçti içimden. Aslında yanımda ekstra destelerim var ama sadece bu desteği kullanmak istiyorum niyeyse. Evet, hadi bakalım. Bakın bir kupa kralı var. Burada sizi düşünen birisi var. Size dair hisleri olan birisi var. Bu kişi sanki böyle biraz olgunlaşmış gibi. Kendisini bir tık aslında geçmişle kıyasladığını düşünüyorum. Oldukça düşünceli çıkmış. Ve bu kıyas içerisinde diyor ki yani ben biraz değiştim ve sana karşı hislerim de sanki böyle demlendi, olgunlaştı, büyüdü, değişti. Hani böyle bir dönüşüm yaşadım o hisler konusunda kendi içimde. Ama bu değişim de güzel bir değişim, artık böyle bir şeylerin daha farkındayım der gibi bir duruş içerisinde görüyorum kendisini. Bu kişi sizinle ilgili çok düşünüyor arkadaşlar ve özellikle bir yaşanmışlığınız olan birisi ise hani başta da dedim ya bir niyet edebilirsiniz özellikle bir kişiye özel dinlemek istiyorsanız diye. Bu kişi o kişi olabilir ve size oldukça düşündüğünü ve sizinle arasını sanki böyle bir düzeltmek istiyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyor. Şu anda aranızdaki ilişkiden memnun değil. Yani iletişimsizseniz ondan da memnun değil. Arada bir küslük varsa bundan da memnun değil. Bir iletişiminiz var ama kısıtlıysa bundan da memnun değil. Ve bu iletişimi aslında arada bir iletişim kurmak istediğini, bir şeyler size aktarmak istediğini görüyorum. Sanki böyle bir şeyler düşünmüş, bir karara varmış ve bu kararın arkasında sadece böyle aslında mantıksal bir şey yok. Duygularıyla beraber de bir karara varmış ve bunu sanki size açıklamak istiyor gibi gözüküyor. Size bir şeyleri iletmek istiyor. Yani ben düşündüm, şu kararı aldım ve hani senin de haberin olsun. Çünkü seninle ilgili, ikimizle ilgili bir karar aldım der gibi bir durum var burada.
Evet. Özellikle yaşanmışlıklarınız, aranızda geçmiş olan şeyler bu kişi için oldukça değerli. Onları korumak istediğini ve anılarının onun için çok çok değerli olduğunu, özellikle böyle sanki geçmişte kıymetini bilemediği bir takım şeyler yaşamış olduğunuzu düşündüğünü görüyorum. Yani belki de geçmişte verdiği tepkilerden rahatsız, belki biraz daha farklı ilerleyebilirdik diyor. Biraz daha güzel tepkiler verebilirdim, biraz daha sevgi dolu tepkiler verebilirdim ya da o şekilde bir karşılık verebilirdim sana diyor. Özellikle ona yaşatmış olduğunuz şeylerden dolayı size teşekkür eder gibi bir hali var. Ona yaşatmış olduğunuz şeylerden bu kişi memnun, fakat belli ki arada böyle bir takım pürüzler de yaşanmış. Aslında ona yaşatmış olduğunuz şeyler demeyeyim de ona verdiğiniz sevgiden bu kişi aslında memnun. Fakat sevgi varken belki de biraz o tutkunun dozu aşıp da bir takım ilişkinizde dengeyi bozacak şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ve bunlar sebebiyle de ilişkiniz birazcık yara almış olabilir. Biraz birbirinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Bu kişi zamanında sanki böyle kafayı bir şeylere takmış ve hatta o kafayı taktığı şeyler düzelmeyecek diye biraz böyle ilişkiyi sekteye de uğratmış birisi olabilir bu arada. Yani belki uzaklaşmış, belki kendisini geri çekmiş. Fakat diyor ki hani böyle savaşmam gerekirdi. Aslında o an uzaklaşmam değil de savaşmam gerekirdi ve bir şeyleri kurtarabilirdim aslında diyor. Hani böyle sonradan aklı başına gelmiş gibi düşünebiliriz. Bir şeylere kızgın olabilir, bir şeylere alınmış olabilir, üzülmüş olabilir. Aranızda geçen bir şeylere. Fakat sanki böyle geçmişi unutup, geçmişi affedip tekrardan önümüze bakalım diyor. Ha, şöyle bir şey de olmuş olabilir. Size bu kişi bir şeyler yapmıştır, sizi üzmüştür, sizi kırmıştır, sizin beklentilerinizi yerine getirmemiştir ki biraz onunla ilgili bir ufak itirafta bulundu zaten. Burada şunu da, şu enerji de var. Beraber bir geçmişi unutalım. Geçmişe beraberce bir böyle hani sünger çekelim ve önümüze bakalım. Bu kişi size gelmek istiyor. Özellikle iletişim yoksa aranızda bir iletişim kurma isteği var ve bir şeyleri telafi etme isteği var. Yani Toparlamak istiyor, telafi etmek istiyor. Araya bir takım üçüncü kişileri koyabilir. Sizle köprü olabilmesi adına arada birilerinden yararlanmak isteyebilir. Ama bir mesafe hissettiğini ve bunu kapatmak istediğini söylüyor burada. Evet, tekrardan bir araya gelmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Duygularıyla geliyor. Yani böyle hani ilk açtığımızda da belliydi ama daha farklı bir şekilde gelmek istiyor ve sizin de mesela hani kalbinizi, aklınızı nasıl çelecekse, nasıl sizi ikna edecekse aslında o şekilde de gelmek istediğini görüyorum. Ve bakın burada bir adalet kartı da gözüktü bana, almak istedim onu. Yani geçmişte yaşadığı ya da yaşattığı problemlerle ilgili, hatalarla ilgili bir geri dönüş, bir telafi süreci ve burada kendini kanıtlamak isteyecek. Yani ortaya net bir şey koymak isteyecek. Dolayısıyla net bir teklifle, hani böyle bir yüzükle, direkt olarak şeffaf bir şekilde hislerinden bahsederek gelebilir. Ve bu kişinin gelişi de ben öyle düşünüyorum ki hani burada bu son kartı da gördüğüm için sizin bekleyişinizin karşılığı olacak. Yani birçoğunuz muhtemelen ki bu kişiyi hala bekliyor. Belki son yaşadığınız ilişki değil, belki biraz daha da geçmişte kalmış birisi de olabilir bazılarınız için. Ama mesela böyle tamamıyla unutmadığınız birisi, zaman zaman aklınıza gelen birisi. Böyle kapanmamış bir defterin burada tekrar açılma potansiyeli var. Ama adım atacak kişinin siz değil, karşı taraf olduğunu düşünüyorum. Karşı taraf size gelecek ve hatta önce bir yoklama yapabilir ortak bir tanıdık aracılığıyla. Ama belli ki bir şeyleri aşamamış kendi içinde ve hani bir şeyler yarım da kaldığı için çok aklında kalmışsınız bu kişinin. Dediğim gibi belki son ilişkiniz değil, ondan daha önceki ilişkilerinizden birisi olabilir. Bir ex partner, geçmişten gelen biri olarak hissediyorum bu kişiyi. Ve yaşanmışlıklarınızı çok düşünen birisi, anılarınızı sürekli hatırlayan birisi, ona aslında yaşattığınız güzel hisleri tekrardan hissetmek isteyen ve size ihtiyaç duyan bir kişi gözüküyor burada arkadaşlar.
Fakat biliyor ki öncelikle sizin tekrar bir gönlünüzü alması gerekecek ve bir harekette bulunması gerekecek. Yani öyle sadece sözle de olmayacak bir şeyler, sadece böyle konuşarak da sizi ikna edemeyeceğinin farkında. Ortaya net bir tavır koyması gerekiyor. Net bir adım atması, net bir şekilde bir şeyleri bir eyleme dökmesi gerektiğinin ve çok güçlü bir şekilde kendisini ortaya koyması gerektiğinin farkında. Hani öyle bir görünüp bir kaybolma durumunun işe yaramayacağını biliyor. Veya hani önce ben bir adım atayım bakayım karşı taraf nasıl tepki verecek demeyecek bu kişi. Varını yoğunu ortaya dökerek gelecek. Dediğim gibi yani yüzük dedim ya, hani onu hissederek söyledim. Ciddi anlamda somut bir şey ortaya koyup gelirse ancak sizin tarafınızdan bir onay alabileceğini düşünüyor bu kişi. Ve muhtemelen de haklı. En azından bir şeylerin ileriye yönelik olacağını size kanıtlaması gerektiğini düşünüyor. Ve o yüzden de böyle göstere göstere gelebilir. Yani sadece size değil, çevrenizdeki insanların da mesela kalbini kırdıysa, birileriyle arası bozulduysa veya belki onlar yoluyla sizi fethetmesi gerektiğini düşünüyorsa oralardan da size ulaşabilir. Oraları da onarıp o şekilde gelebilir. Büyük bir sürprizle de gelebilir. Yani beklemediğiniz bir şekilde. Yani mesela aklıma şöyle bir şey geliyor. Belki bir doğum gününüz vardır. Size büyük bir sürpriz yapar. Ama yani onun öyle bir şey yapacağı aklınızdan bile geçmez. Göstermek istiyor. Kendisini kanıtlamak istiyor. Biraz da sizin çevrenize de bir şekilde kendisini kanıtlamak istiyor. Güvendiği bir şey var bu kişinin. Neye güveniyor derseniz eğer. Bakın, sizin karşınızdaki cazibesine güveniyor. Sizin aslında ona hayır diyemeyeceğinize güveniyor. Fakat buna güvenip de öylesine bir adım atmayacak, baştan savma bir konuşma yapmayacak sizinle. Gerçekten kendisini ortaya koyacak. Fakat bunları yaparsa da özellikle sizin ona belki de geçmişte böyle bir deneyiminiz oldu, hayır diyemeyeceğinizi düşünebilir. Fakat dediğim gibi uzun vadeli olması için bu adımın bir işe yaraması için hani gerçekten sizi bir yere götürecek bir adım olmasını istiyor. Çünkü ilişkiyi bir ciddiyete götürecek, tekrar bir ilişki başlatacak, belki biraz aileleri de işin içine müdahale edecek bir durum içerisine girip cesaretli bir şekilde geliyor. Burada cesaret çok büyük bir rol oynuyor diyebilirim. Yani hatta şu iki kartta çok büyük bir cesaret var ve Bir adalet bekleyişiniz varsa, bir şey yapıp karşılığını alamayıp sabırla beklediyseniz, bu kişiden size o bekleyişinize karşılık gelecek bir adım gelecek arkadaşlar. Geçmişte her ne olduysa, onu kıran sizi kıran. Geçmişe bir perde çekip duygularıyla bu kişi gelecek. Biraz da sürpriz bir şekilde gelecek. Yani hiç beklemediğiniz bir anda ortaya çıkabilir. Hiç beklemediğiniz bir yolla hayatınıza tekrardan girmek isteyebilir. Ama özgüvenli geleceğini söyleyebilirim. Yani beni kabul etmez mi korkusuyla gelmeyecek. Çünkü net planlı geliyor bu kişi. Bakın düşünerek geliyor. Bir şeyleri planlıyor şu an zaten. Size bir açıklama da yapabilir. Yani geçmişte arada bir yanlış anlaşılma olduysa, belki kestirip attıysanız çok üzerine konuşmadan, bakın burada bir kendisini anlatma ihtiyacı var çünkü. O iletişimi tekrardan kurduğunda bir şeyleri açıklayıp sizi ikna edebilir. Ama sadece ikna ile olmayacak bu iş, kalbinizi de fethetmesi gerekecek. Ve bunları da yapmaya gönüllü birini görüyorum. Evet, ne diyorsunuz? Böyle biri var mı? Aklınıza biri geldi mi? Ya da bir şeyler sizin için sürpriz mi olacak? Uyumlandınız mı? Bana yorumlarda bırakabilirsiniz. Yazabilirsiniz bana. Onun dışında bana büyük bir adım atıp kendini kanıtladığın için sana teşekkür ederim yazabilirsiniz. Bana büyük bir adım atıp kendini kanıtladın da yazabilirsiniz. Bana büyük bir adım attın ve kendini kanıtladın. Bu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu enerjiyi kabul etmek istiyorsanız bu olumlama cümlesini yorumlara yazın ve buraya kadar da dinlediyseniz size öncelikle teşekkür ediyorum. Sonra da videomu bir beğeni bırakmanızı ve abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Paylaş butonundan kanalımı çevrenizde de paylaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.